AREN TV'den hepinize merhabalar. Yeşil Sol Parti'nin Seçim Takip ve Koordinasyon Merkez Sözcüsü Mehmet Rüştü Tiryaki önemli açıklamalarda bulundu. Mehmet Rüştü Tiryaki özellikle Hakkari ve Erzurum'da kazanılan milletvekilliklerinin düşürülmeye çalışıldığını söyledi. Erzurum'da Meral Danış Beştaş milletvekili seçilerek meclise gitmeye hak kazanmıştı. Bununla ilgili Mehmet Rüştü Tiryaki hem Cumhur İttifakı'ndan bir parti hem de Millet İttifakı'ndan bir parti beraber hareket ederek Meral Danış Beştaş'ın vekilliğinin düşürülmeye çalışıldığını söyledi. Mehmet Rüştü Tiryaki Cumhur İttifakı'ndan bir parti olduğunu söyledi, isim vermedi. Bunu hepimiz tahmin edebiliriz. Tabii ki AK Parti. Peki Millet İttifakı'ndan hangi parti? Bunu da hepimiz tahmin ediyoruz değerli dostlar. Ve Mehmet Rüştü Tiryaki isim vermedi. Ben isim de vermek istiyorum. Bu partinin İYİ Parti olduğunu düşünüyorum. Eminim siz de aynı parti, yani İYİ Parti olduğunu düşünüyorsunuzdur. Diğer bir yandan Yeşil Sol Parti'nin Batman'da kazandığı 4 milletvekilinden biri gelen yurt dışı oylarıyla beraber bir milletvekili Hüdapar'a geçmişti ve Yeşil Sol Parti'nin milletvekili sayısı 3'e düşmüştü. Bununla ilgili Mehmet Rüştü Tiryaki yaptığı açıklamada birçok sandıkta usulsüzlükler olduğunu söyledi. Mehmet Rüştü Tiryaki kendi oylarının başka partilere yazıldığını söyledi ve bunları tutanak altına alıp itiraz ettiklerini söyledi. Mehmet Rüştü Tiryaki'nin açıklamalarını hep beraber izleyelim değerli dostlar. Açıklamaları izlemeden önce bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın.
Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Bizi ekranları başında izleyen değerli halkımızı da sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Şimdi üç tane sorunu paylaşmak isterim sizinle. Birincisi, Hakkari'de biliyorsunuz yurt dışı oylar dahil edildikten sonra da 3 milletvekilliğinin her üçünü de kazandık. Buna dair itirazlar var. Elbette ki her siyasi parti sonuçlara itiraz edebilir. Ellerindeki veriler doğrultusunda bunların doğru olmadığını, sisteme yanlış girildiğini, sayım döküm cetvelleriyle sandık sonuç tutanakları arasında yanlışlıklar olduğunu, tutarsızlıklar olduğunu, yine sandık sonuç tutanaklarıyla birleştirme tutanakları arasında tutarsızlıklar olduğunu söyleyebilir. Belgeli olarak bunları tespit edebildiyse bunlar için seçim kurullarına başvurulabilir ve bunların düzeltilmesini isteyebilir. Veya oy kullanmaması gereken kişilere dair tespit edilmiş bazı bilgiler varsa bunlar da elbette itiraz konusu olabilir. Fakat Hakkari'de bambaşka bir şey yapılıyor. AKP'nin adayları, AKP'nin il ilçe yöneticileri valiyle, doğrudan valiyle ve doğrudan mülki amirlikteki bütün görevlilerle kamunun bütün kaynakları Elimizden almaya çalışıyorlar. Sonuna kadar takipçisiyiz. Buradan bir kez daha söylüyorum. Hakkari'nin bütün sayım döküm cetvelleri elimizde, aynı zamanda Yüksek Seçim Kurulu sistemine yüklenmiş durumda. Hakkari'deki her sandığın sonuç tutanağı elimizde, aynı zamanda bunlar Yüksek Seçim Kurulu'nun siyasi partilerle paylaşılan sistemine yüklenmiş durumda. Dolayısıyla bu saatten sonra yapılacak her şey Hakkari'deki seçimin çalınması anlamına gelecektir. Mülki amirleri, Hakkari Valisi'ni buradan uyarıyoruz. Siz AKP'nin il başkanı değilsiniz. AKP'nin siyasi temsilcisi değilsiniz. AKP'nin il başkanı gibi, AKP'nin il temsilcisi gibi, AKP'nin siyasi işler şefi gibi davranamazsınız. Bunu reddediyoruz. Asla başaramayacaksınız. Yine benzer biçimde biliyorsunuz Erzurum'da Grup Başkan Vekilimiz Meral Danış Beştaş resmi olmayan sonuçlara göre ve Yüksek Seçim Kurulu'nun siyasi partilerle paylaştığı SİPORT sistemi üzerindeki %100'lük verilere göre, bütün sandık sonuç tutanaklarına göre, sayım döküm cetvellerine göre ve birleştirme tutanaklarına göre Erzurum milletvekili seçilmiştir. Biz sadece Meral Danış Beştaş'ın mazbatasını almasını bekliyoruz. Fakat aynı biçimde MHP'nin ve üzülerek ifade etmek isterim ki Millet İttifakı'nın ortaklarından bir tanesinin işbirliğiyle Erzurum'daki seçim sonuçlarını değiştirmeye yönelik dönük girişimlerde bulunduğunu duyuyoruz. Umarım bu bilgi doğru değildir. Umarım Millet İttifakı'nın ortakları bu kumpasın parçası değildir. Elbette ki Cumhur İttifakı'nı oluşturan partiler, elbette ki MHP, elbette ki AKP bu tür işlemlere tevessül edebilirler. Sonuçların değiştirilmesi için manipülatif girişimlerde bulunabilirler. Bu bizim açımızdan beklenen bir durumdur. Fakat buna karşı bütün hazırlıklarımız var. Elimizde bir kez daha söylüyorum. Erzurum'un ıslak imzalı sandık sonuç tutanaklarının tamamı elimizde. Sayım döküm cetvellerinin tamamı da siyasi partilerle paylaşılmış olan SİPORT sistemi üzerinden herkes tarafından görülebiliyor. Dolayısıyla bu saatten sonra seçimin sonuçlarını çalmaya dönük her girişimi boşa çıkaracağız. Buna her kim tevessül ediyorsa bundan vazgeçmesini öneriyoruz. Bunun dışında çok sayıda sandığa sandık sonuç tutanağının sisteme yanlış girildiği, SİPORT sistemine yanlış girildiğine dair elimizde veriler var. Bismil 1234 nolu sandık, Alaca 1089 nolu sandık, Hakkari 1094 nolu sandık, Cizre 1249 nolu sandık, Kayapınar 1101 nolu sandık, Silvan 1145 nolu sandık, Karlıova 1068 nolu sandık, Cizre 1240 nolu sandık, Şirvan 1055 nolu sandık, Silvan 1032 nolu sandık, Kayapınar 1099 nolu sandık, Kayapınar 1101 nolu sandık, Bismil 1235 nolu sandık, Batman 1051 nolu sandık, Kayapınar 2280 nolu sandık, Urfa 1055 nolu sandık, Kayapınar 1090 nolu sandık, Besni 1149 nolu sandık, Ergani 1113 nolu sandık, Bulanık 1110 nolu sandık. Yüzlerce arkadaşımız 14 Mayıs akşam saatlerinden itibaren bu veriler üzerinde çalışıyor. Ülke çapında sayım döküm cetvelleriyle sandık sonuç tutanakları arasındaki tutarsızlığı, sandık sonuç tutanakları ile SİPORT üzerine girilmiş verilerin tutarsızlığını karşılaştırıyor ve bunların düzeltilmesi için başvuruda bulunuyoruz. İtirazlarımızı yapıyoruz. Şimdiye kadar yaptığımız itirazların önemli bir bölümü düzeltildi. Örneğin 1085 nolu sandıkta Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi 174 oy, Adalet ve Birlik Partisi 0 oy almışken bizim oylarımızın tamamı Adalet ve Birlik Partisi'ne yazılmıştı. İtirazımız doğrultusunda düzeltildi. Yine 1240 nolu sandıkta Yeşil Sol Parti'nin oyu 233, Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyu 3 iken SİPORT üzerinden Milliyetçi Hareket Partisi'ne oylarımızın tamamı yazılmıştı. 233 oyun tamamı MHP'ye yazılmıştı. İtirazımız üzerine bunlar düzeltildi. Yine 1244 nolu sandıkta sayım döküm cetveli ve sonuç tutanağına göre Yeşil Sol Parti'nin oyu 147 iken MHP'nin oyu 1'di. Fakat sisteme SİPORT üzerinden MHP'nin oyu 147 olarak yazılmıştı. İtirazımız üzerine bunların tamamı düzeltildi. Örnek olması açısından size bir tanesini göstereceğim. Gördüğünüz gibi Diyarbakır Bismil 1234 nolu sandık ve bu 1234 nolu sandık sonuç tutanağına göre Yeşil Sol Parti'nin aldığı oy 233 ve altında sandık kurulu başkanı ve üyelerin tamamının imzası olan tutanak bu. Fakat siyasi partiler portalına, SİPORT'a MHP'nin oyu 233 olarak yazılmış. Bunun gibi saat 3'e kadar belki olağanüstü itiraz süresi içerisinde tespit edebildiğimiz bütün yanlış girişlerin tamamının düzeltilmesi için girişimde bulunacağız.
kazandığımız milletvekillerinin herhangi birisinin bu yollarla elimizden alındığını tespit edersek bunların düzeltilmesi için itirazlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Ama bir kez daha söylüyorum. Bu veriler üzerinden varsa bir itiraz başımız gözümüz üstüne. Ama öyle valiyle, ama öyle Adalet Bakanı'yla, ama öyle İçişleri Bakanlığı'yla, ama öyle Sağlık Bakanlığı'yla onların verileriyle, onların verileri kullanılarak, onların elindeki vatandaşın kişisel bilgileri kullanılarak yapılacak itirazlara, çalma işlemlerinin tamamına sonuna kadar direneceğiz diyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet değerli dostlar, Koordinasyon Merkez Sözcüsü Mehmet Rüştü Tiryaki'nin yaptığı açıklama bu şekildeydi. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.